Ölüm bize ne kadar yakın. Ekthiru zikre hâzimil lezzat. Efendimiz Aleyhisselam'ın o lezzetlerinizi kaçıracak, ağzınızın tadını dünya itibarıyla bozacak ölümü sık sık hatırlayın hakikatini bize hatırlatan yaşanmış bir olay. bin dokuz yüz seksen yılında Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde yaşanmış olan, sonra tabiri caizse bir nevi efsaneleşmiş olan bir olay. Bir hoca efendi oraya gidiyor. Oradan medresede okumak için muhterem kardeşlerim. Batmanlı bir Müslümanın hanımı hastalanıyor. Biraz ağır hastalanınca orada ne kadar hastane, imkan vesaire varsa hepsini zorluyorlar. Fakat Allah onun şifasını orada lütfetmemiş. Şifa bulamıyorlar bir şekilde. Adamın ve eşinin oğlu Almanya'da yaşıyor. Tabii Türkiye'deki o günün tıbbi imkanları çok ilerlemiş değil. İmkanlar fazla yok. Almanya'ya götürelim bir de oğlumuzun yanına. Almanya'da tıp daha ileri bir seviyede, hastaneler daha ileride. Onu orada tedavi ettirelim diye düşünüp planlayıp planlayıp bu şekilde uygulamaya koymak için Almanya'ya gitmek için yola çıkıyor amcayla hanımı. Otobüse biniyorlar. Oradan uçağa binecekler, Almanya'ya gidecekler. Otobüse biniyorlar ki muhterem kardeşlerim, o anne, o hanımefendi, o yenge sırtını otobüsün koltuğuna dayadığında sanki sırtında bir böcek kımıldaması var. Hissediyor, kocasına bunu kulağına söylüyor. Fakat kocası da diyor ki hanım diyor burada bütün insanların içinde otobüste üstünü çıkaracak halimiz yok. Böcek varsa da inşallah bir şey olmaz, sabret, sonra çıkarırız. Derken otobüsten iniyorlar, uçağa biniyorlar, heyecan, telaş falan derken uçakta yine kımıldama hissediyor kadıncağız. Yine kocasına diyor fakat bak buraya kadar bir şey olmadı, belki yanılıyorsundur. Böcek falan da yoktur. İnşallah biraz sonra varacağız. Orada varsa üstünü çıkarıp bakarız, yardımcı oluruz. Tabi Almanya'ya geliyorlar. Havalanında oğlu bekliyor. Hasta annesi gelmiş, tedavi edecek. Büyük bir şeref. Yardım etmek için hazır. Yine bir kımıldama hissediyor. Oğluna diyor ki oğlum yolculuğa başladığımızdan beri babana diyorum sanki bir böcek var sırtımda. O da bana böyle böyle dedi. Oğlu da diyor ki anneciğim babam haklı demiş. Zaten şurada eve varmamıza artık birkaç dakika kaldı. Sen bütün gündür yoldasın. Buraya kadar varsa bile böcek bir şey yapmadığına göre artık şu birkaç dakikada da Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Gel eve gidelim inşallah. Orada rahat bir şekilde bakalım diyor muhterem kardeşlerim. Eve varıyorlar. Tabi artık anne üstündeki üst kıyafetini çıkarıyor. Oğlu hayret ve endişeyle diyor ki anneciğim sırtında bir böcek değil akrep var diyor, küçük bir akrep. Sakın ha kımıldama, ben onu yere düşüreyim. Onu hemen sana zarar vermeden o zarar ortadan kaldıralım. Onu öldürelim veya yakalayalım, yok edelim şeklinde derken böyle parmağıyla akrebi yere düşüreceği anda akrep onu bir defa orada ısırıyor oğlunu.
Tabi evdeki insanlar onu yakalayalım, onu öldürelim falan derken yakalıyorlar, gerçekten de akrebi öldürüyorlar. Fakat parmağını sokuvermiş. Bakıyorlar ki oğlanın benzi sararmış, ağzından köpürmekte. Doktor, ambulans, hastane, telefon falan derken çocuk yere yığılıyor, oğlan annesinin kucağında orada can veriyor diyor hoca. Makalede yazmış bunu. Tedavi olmak için Almanya'ya gelen anne, oğlunun ölümüne sebep olacak akrebi ta Diyarbakır'ın Bismil ilçesinden sırtında Almanya'nın bir yerine kadar taşımış. Çünkü Allahu Azimüşşan annenin değil oğlunun ecelini orada takdir eylemiş.